Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine karlı bir havadan açılış yapıyoruz. Kış bitmedi bu sene. Şöyle kapılarımızı açalım. Şöyle göstereyim. Belli oluyor mu bilmiyorum ama hafiften hafiften kar yağıyor. Hava açık. Güneş de var. Bazen böyle dolu şeklinde yağıyor. Bazen hiç yağmıyor. Bazen aralıklı. Mart ayı böyle geçecek galiba. Evet, biz bugün neler yapacağız? Bugün yine mutfaktayız. Günümüz mutfakta geçecek gibi. Süt aldık. Yoğurt yapacağız. Ev yoğurdu yapıyoruz. Şöyle 5 kiloluk süt aldık. Hazır yoğurt kullanmıyoruz. Ev yoğurdu yapıyoruz genelde. Bugün bunun 4 kilosuyla yoğurt, 1 kilosuyla da sütlaç yapacağız. Daha sonra da çay saatimiz için kısır yapacağız. 2-3 gibi söylemiştim, bizim çay saatimiz var. Olmazsa olmaz. Onun yanına bir kısır yapacağız. Zaten hani ev yoğurdu yapmayı bilenler biliyordur. Şu an zaten sütümüzü yeni kaynamaya bıraktık. Kaynasın. Daha sonra mayalayıp yoğurt yapacağız. Dediğim gibi 1 kilo da ayırırsak ona da sütlaç yapacağız.
Evet arkadaşlar, yoğurt yapmak için sütümüzü tencereye koymuştuk. O kaynamaya başlamadan ben sütlaç için pirincimizi tencereye koydum. Bir su bardağı pirinç koydum. Üzerine hafif geçecek kadar da su koydum. Pirinçleri güzelce yıkadım. Üzerine hafif geçecek kadar da su koydum. Pirinçlerimiz burada yumuşasın. Sütümüz kaynayana kadar. Sütümüz kaynayınca da 1 litre sütü pirincimizin üzerine dökeceğim. Sütlacımızı kaynamaya bırakacağız. Sütlacımızı tekrar yaparken göstereceğim. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. 6 bardak sütü kaynayan sütümden aldım. Sütlacımın içine aktardım. Pirinçlerimiz güzel bir şekilde yumuşamıştı. Üstüne 6 bardak sütümü koydum. Bu güzelce kaynayacak. Kaynadıktan sonra şekerini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz nişasta kullanmıyoruz sütlaç yaparken. O yüzden bayağı kaynatıyoruz yani. Pirinç nişastasını versin diye. Şöyle. Sütlacımız böyle güzelce kaynayacak. Ben Yani 1,5 bardak falan toz şeker koyarım. Ama siz daha çok toz şekerli seviyorsanız veya az seviyorsanız azaltabilirsiniz. En sonunda kapattıktan sonra bir tane de vanilya atacağım. Bu şekilde sütlacımı tamamlamış olacağım. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız pişti. Kaselerimize paylaştırdık. Kıvamı çok güzel oldu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bizim 7 kasemiz çıktı 6 bardak sütten. Tavsiye ederim yapmanızı. Kısır tarifinde 2 bardak kısırlık bulgur kullanacağım. Çok fazla yapmayacağım için 2 bardak yeterli gelecek bize. Şöyle. Şimdilik göz kararı tuzumuzu koyalım. Tekrar tuzsuz olursa ekleriz. Şöyle sıcak suyumuzu da ekleyelim. 2 bardak kısırlık bulgura 1,5 bardak sıcak su ekledim. Tane tane oluyor yani. Çok yumuşak olmasın. Limon falan da sıkacağımız için birebir ölçü kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tavamıza bir tane soğanın yarısını doğradım. Ben zeytinyağı kullanıyorum kısır yaparken. Biraz malzemeleri göz kararı yapıyorum ama kısırınızın azlığına çokluğuna göre yağınızı arttırıp azaltabilirsiniz. Ben şimdi bu kadar yağ koydum. Biraz kavuralım bakalım. Az olursa tekrar ekleyeceğim. Yarım soğan koydum, tekrar söyleyeyim. Zeytinyağı koydum. Biraz kavrulduktan sonra salçasını koyacağım. Karabiber, pul biber, tuzunu ekleyip bu şekilde sosumuz hazırlanmış olacak. Bulgurumuz da şiştikten sonra birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, sosumuzu hazırladık. 2 diş de sarımsak ekledim. Onu da size bildireyim. Salçasını ekledim. Pul biber, karabiber, tekrardan tuz da ekledim. Kavurdum. Salçası kavrulunca altını kapattım. Şimdi kısırımızın içine ekleyelim hep birlikte. Şöyle bulgurumuza bakalım. Dediğim gibi bakın. Böyle tane tane oluyor.
1,5 bardak su koymuştum. 2 bardak bulgura. Böyle bol soslu. İçindeki yağ da ziyan olmasın diye malzememizden içine aktardım. Şöyle güzelce karıştıralım. Ben kısırımın içine sadece marul kullanıyorum. Zaten soğanı kavurup koyduğum için taze soğan da kullanmıyorum. Benim mideme dokunduğu için marul kullanıyorum. Limon. O kadar yani. Maydanoz da evinizde varsa maydanoz da kullanabilirsiniz. İçeriği size kalmış. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi marullarımızı daha önceden yıkamıştık. Bunları ince bir şekilde güzelce doğrayalım. Şöyle marullarımızı güzel bir şekilde doğradım. İçine aktarıyorum. Evet arkadaşlar, kısırımız hazır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.